Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Vector'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci sezondayız. İnşaat alanı. Hemen oynayalım ve geçelim oyunumuza. Geçtik hızlı bir şekilde. Uçaktan kaçmıştık en son, dostumuz bizi kurtarmıştı. Bakalım biz onu kurtarabilecek miyiz? O bizi kurtardı çok şükür. Kaçmaya devam ediyoruz. Aha geldi üçkağıtçı. Nerede lan dostumuz? Onu kurtaracağız. Haberin olsun aslan parçası. Zınk, güzel sıyrılık, kaçtık aradan, arkamızda mağala. Hiçbir şey de olmuyor Efe. Biz burada tökezliyoruz, takla atıyoruz, ölüyoruz. Adamda hiçbir şey yok. Yemin etmiş bizi yakalamaya. Hayır. Çok yaklaştı. Bayağı bir yaklaştı hem de. Hayır, tökezleme lütfen. Abim tamam tamam. Abim tamam. Hop. Hop. Az daha düşüyorduk. Ne yaptın? Ah be. Sonunda geçtik. İlk bölümü kötü bir şekilde bitirdik. Bakalım ikinci bölüme geçelim hızlı bir şekilde. Evet, ikinci seviyeden devam ediyoruz. Haydi yavrum, kaçarız. Kayıt devam ediyor mu diye baktım. Tamam, güzel topukladık, kaçtık. Alttan kay. Güzel. Bir görevi yaptık. Üstten bere çıkıyoruz. Zınk, şuna mı tutunacağız? Ulan tutunmadı. Niye tutunmadı? Neyse. Abicim hop, tamam, öldüm sandım. Devam, devam, sıkıntı yok. Tamam, sıkıntı yok. Çok geride, çok geride. Bize yetişemez. Depara da bastık mı? Zınk. Güzel. Hop, yetişti. Hayır, çabuk yetişti. Hadi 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 hadi. Tamam, geri kaldı. Az daha gidiyordu. Tamam. Kaçtık. İkinci bölümü de bitirdik. Üçüncü seviyeye geldik. Hop, aşağıdan kaydık. Tamam, güzel. Depara bas abim. Bas bas bas. Uç şimdi. Güzel. Oh, tam yerinde düştük. Uç bakalım yine. Arkamızda mı bilmiyorum. Çok sıkıntı. Derken öleceğiz. Hadi yavrum, ölme. Zınk. Güzel. Güzel akrobasi hareketler severiz.
Hadi çık bakayım aslan parçası. Tamam. Parayı da hop alamadık maalesef. Kaydık içeri doğru. Güzel. Yine uçtuk. Tamam. Bayağı arkada kaldı kendisi. Sağ sol yap. Yap işte, sağ sol yap be. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Sağ sol niye yapmadı? Bazen böyle aksilikler oluyor. Yapacak bir şey yok. Lan nereye gidecekmişiz? Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Maalesef üste tırmanacakmışız. Biz alta tırmandık. Alta geçtik. Hop. Tamam. Güzel bir bölümü daha bitirdik. Geçtik de seviye dörde. Bakalım alttan mı? Tamam, alttan. Ha, yok, üsttenmiş. Maalesef yapacak bir şey yok. Zınk. Uçtuk. Tamam, geçtik camdan. Az daha geçemiyorduk. Ayağımız çok özledi. Hayır, yetişti. Üstten mi çıkacağız yine? Tamam, çıktık üste. Atladık. Hop. Lan tam arkamızda. Tam da kucağına düşüyormuşuz az daha. Dırırıtıt. Arkamızda. Hayır. Uzak dur. Uzak dur. Vallahi yetişti. Hadi yapar. Yavaşla. Alan duvara çarpsaydı keşke. Neredeyse kaçtık. Neredeyse kaçtık. Kaçtık. Ekrana bir şeyler oldu. Parladı. Güzel. Dördüncü seviyede bitti. Beşinci bölüme geçtik hızlı bir şekilde. Hadi koştur aslan parçası. Zıpla, zınk, zınk. Güzel, arkamızda kaldı. Tamam, güzel geçtik bakalım buraları. Zınk, kuş gibi uçuyoruz bildiğin. Ha, ayağımız tökezledi. Hayır. Daha düştü aşağı herhalde. Üstün şikayetçi. Sağ sol, sağ sol. Bizden öğreniyor şikayetçi. Zınk. Aha hop. Güzel. Hop kay aşağı. Çık yukarı. Çok yakın olduğu için ekran bir anda şey oldu sanki. Hop. Yapma. Yapma, yetişti. Yetişti bize. Lan düş aşağı. Yok abicim, düşmemekle yeminli. Tam arkamızda derken beşinci seviyeye de geçtik güzel bir şekilde.
Altıncı seviyedeyiz. Hadi yavrum. Tamam, topluyoruz bunları. kırk dokuz tane istiyor. Hop kaydık. Bir tane yakalayamadık maalesef. Hop. dokuz oldu. Güzel, bayağı bir uzakta kaldı. Zınk. Ah lan be, düşme aşağı sakın. Yetişti. Hadi kanguru gibi zıpla bakayım aslanım. Hayır. Arkamızda, çok çok arkamızda. Yetişti yetişti. Kaç. Aha da kaç. Yakaladı. Vallahi yakaladı. Sonunda geçtim. Hop. Aha kafaya da vurduk. Kaydı açtım hiç bilmiyorum. Depar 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 depar. Bir depar daha. Depar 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 depar. Hop. Hadi yavrum, çok geride kaldın. Ah, duvara çarptık. Sonunda geçtik orayı. Duvara çarptıydık. Durmamız lazımdı biz. Direkt atlara sandık üstünden atlayamadık. Zınk diye duvara çarptık. Güzel. altıncı bölüme de geçtik. Hadi bakalım yürü. Geçtik yediye hızlı bir şekilde. Ah geliyor geliyor. Yakalayamazsın aslanım beni, yakalayamazsın. Zınk. Aha da bir şeyler yıktık. Hop alttan beri. Tamam güzel geçtik. Hop üste çık. Hadi yavrum hadi yavrum. Güzel. Çok arkada değil maalesef, çok yakınımızda. O yüzden hata yapmamamız şart. Hop hata yaptık işte. Aman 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 aman. At, at, at. Elektriği hazırladı. Tamam kaçtık. Aha depar kısmı geldi. Depar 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 duvara çıkacaksa hemen duralım bakalım. Hop. Yavaş. Aha, kafayı vurduk ama neyse. Tam sıkıntı yok. Aha da şimdi yakalandık. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Hop lan kafayı çarptık da orayı hiç görmedim ki be kardeşim. Hayır. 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 Tam arkamızda elektriğini hazırladı. Tamam kaçtık. Güzel kaçtık. sekize geldik. sekize bakalım ne tür. Aha da yakal. İlk, da ilk dakika bir gol bir yakalandık. Dakikayı bile durdurmaya gerek, gerek yok. Tamam şimdi çok geride kaldı. Derken yine yapıştı arkamızda. Ama beni yakalayamazsın aslan parçası. Yakalayamayacaksın hatta. Dostumu da kurtaracağım. Seni de öldüreceğim. Çık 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 çık. Hop elektriği hazırladı. Hop kaç. Aha da yakalandık. Kaçtık neredeyse. Tamam aşağı düştü herhalde, gözükmüyor. Hop üste mi çıkacağız hiç bilmiyorum. O düştü herhalde aşağı.
Biz de düştük. Devam ediyoruz. Lan çok az kalmış. Geçemediydik sekizi. Şimdi geçtik bakalım. dokuza hızlı bir şekilde geçelim. dokuzdayız. Güzel, bayağı bir ilerledik. iki bölüm kaldı. Onu da hızlı bir şekilde geçeriz zaten. Hop. Ayağımız takıldı. Ama kimse durduramaz bizi. Yallah Tazik. Çok arkada kaldın. Zınk uçtuk. Hop tamam, sıkıntı yok. Arkada kaldım. Eğil. Aa derken öldük. Ani yerde iki üç defa öldüm. Şuraya kafasını çarpıp çarpıp durdu eleman. Tamam, şimdi güzel bir şekilde geçtik. Hop. Yavaşla yavaşla yavaşla. Tamam, az daha geberiyordu. Hop aşağı ineceğiz. Hiç öyle risklere gerek yok. Orada sanki tuzak var gibi. Kaydı açtım hiç bilmiyorum. Umarım açmışımdır. Bir sıkıntı olmamıştır. Bayağı az kaldı ve hadi farklı bir şey görelim. Hep aynı şeyler. Aynı şey değişen bir şey olmadı. onuncu bölüme geldik hızlı bir şekilde. Kaçıncı geçmeye çalışayım bilmiyorum. Bu sefer yanmadan geçeceğim. Kayıt devam ediyor. Tamam, devam ediyor. Aman ayağını tökezlemesin. Farklı kısımlarda maalesef geçemedim bölümü. Hadi yavrum. Zınk, o bölümleri inşallah kayıt durdurmadan geçeceğim. Oyun yani nasıl desem tersine döndüğü için. Bak şimdi tersine döndü. Zınk. Tamam geçtim. Sen arkada kaldın aslan parçası. Arkada kalmaya devam et. Zınk. Tamam, burayı da hızlı bir şekilde geçtik. Burayı da geçtik. Burayı da geçtik. Güzel. Bildim Ninja Warrior. Zınk koş tapır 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 yavaşla. Burada yandı, yandıydım. Burası sıkıntı. Hop kafaya vurmayalım. Sonra ölüyor karakter. Tamam. Bayağı arkada kaldı. Şimdi hop kendisi zıpladı, ben bir şey yapmadım. Lütfen arkada kal. Aşağı inecektik büyük ihtimalle, o aşağı indi. Biz devam ediyoruz ve onuncu bölümde bitirdik. Güzeldi. on birinci bölüme geçtik. Sezon finali, bakalım geçebilecek miyiz? Hızlı bir şekilde koşuyoruz. Zınk.
Zınk. Bir baktım kayıt devam ediyor değil mi? Kayıt devam ediyor. Bakalım finalde ne gibi başımıza şeyler gelecek. Sürekli terse döndüğü için bir sağa dönüyoruz, bir sola dönüyoruz. Ben de anlamadım bir türlü karma karışık şeyler. Depar. Hop. Sen hala mı buradasın be kardeşim? Hop, kafayı vurmayalım sonra. Tamam. Kapı kapandı bize. İlla yakamanın peşinde, dibimizde. Haydi yavrum. Hadi geçti. Haydi yavrum hadi. Hop. Öldük mü? Aa, bayağı bir uçtuk. Hadi ya, finale az kaldık. Sezon finaline. Hayır. Geldi geldi. Geldi. Tırman. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hele. Şuna bak. Hele bak şuna bak. Dibimizde. Tamam. Güzel. Arkada kaldı. Aha. Arka tarafta biri var. Kadın herhalde. Asansörün içinde mi kaldık? Aynen, asansörün içinde kaldık. Yukarı doğru çıkıyor bakalım. O kadın bize yardım edecek mi? Hala devam ediyoruz. Ha, kadınla birlikte kaçabiliyoruz mu? Tamam, kaçtık. Güzel. on birinci sezon bu şekilde bitmiş oldu. Videom bu kadardı. Like abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.